Ey e, ne var lan?
Alo.
Ne bağırıyorsun
Babama diyorum ki canım, canım tatlı çekiyor diyorum, bal ye diyor.
<laughs>
Haklı.
Doğru diyor.
Kral.
Beyler Scar'ın şarjörü dolmuyor. Ne olacak bu?
Bozmasaydın.
Kanka WhatsApp durumuna baksana. Habire şarjör değişiyor.
WhatsApp durumuna mı?
WhatsApp durumu mu?
WhatsApp durumu mu?
Safa havan istiyor musun?
Oğuzhan hiçbir silahlarım dolu değil kanka. Buldun mu sen bir şey?
Safa havan istiyor musun?
Yok, ben de dolduramadım.
Ha yok, ne havanı ya.
Havandan geçilmiyor burada.
Ya gülmemem lazım amına koyayım, gülmemem lazım ya.
Bunu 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 <laughs> bunu vursanız ha.
<laughs>
Gidin şunu biri vursun.
Arabayla ezeceğim oğlum. Ben bunu mermi mi sıkacağım ben? Geliyorum bekle.
Anda geçiyorum.
<laughs> Vurana P U B G skin'i net. Direkt atarım.
Ben bir şey demedim abi. Ben sadece söyledim. Kanka bu ağrı kesici para oldu mu?
Hayır. Kahrol. Söyle seni. Allah belanı versin.
Tamam beyler. Ha, tamam. Bokunu çıkar. Ö, kusacağım şimdi.
Oğuzhan'a gidiyoruz.
Anan anan durdular burada, ben gidiyorum buradan.
Yok. Pandur. Binemedim, binemedim, binemedim.
Alttan bisikletim var da. La gördük.
Bisikletim mi var?
He. Görmedi de gerizekalılar beni.
Allah'ın fakiri bisiklet mi kaldı? Ya Furkan gerizekalısına te buraya kadar geldim.
Buradan gidiliyor mu?
Arabam bozuldu ya.
Adamlar burada. Oğlum drop düşmüş ya.
Dur da geliyoruz. Buradan geçer mi?
Oğlum biri beni alsın. Alan vuracak bana lütfen.
Şu yoldan git de araba bulalım da sen şeye git. Oğuzhan'a git, ben Furkan'a gideyim. Şeye, Safa'ya gideyim.
Ben sıktım da kaçacağım burada. Adamlar dağılmaya başladı. Sağa sola dağılıyorlar.
Araba bulamayız yolda.
O yüzden ben buradan kaçarım.
Bizim babanızı
Oğlum bu beni üstünden attı gidiyor.
Kanka şey gibi. Neydi o? Metin ikide ata ot vermeden atıyor yüzü.
Oğlum yuh. Yanımdan, oğlum yanımdan gidiyorsun ya bro.
Ha dur ben Safa'ya gidiyorum. Dur geliyorum.
Ben al işte.
Hemen sendeyim.
Oo, sen yapacağın iş.
Sen niye açık alanda eğilerek gidiyorsun?
Tamam nerede ya? Ben eğiliyor muyum? Şimdi bir saattir.
<laughs> beş yüz metreye atayım. beş yüz yirmi sekize. altı yüze de atayım.
Oğlum nereye atıyorsun? Bana atıyorsun.
Sana mı geldi?
O zaman yükselttim. altı yüz altmış altı. Zınk. yedi yüze atıyorum.
Ya beni görüyor musun? Benim olduğum tepede adamlar.
Geldi geldi sağında sağında.
Lan karşında ya Safa.
Lan.
Gördün ya adamı.
Kanka senin havanlar çok alakasız yere.
Benim, ben niye eşya kullanamıyorum? Ha? Ha ne oluyor abi?
Geçen yaptı ya bunu kitledi belki.
Oğlum timing çok iyi değil mi? Tam kurdu ona vurdu lan.
Ha.
Şimdi peki kafana yemen yokmuş. Bak başka
Oğuzhan tam az yukarıya lan, az yukarıya lan, az yukarıya.
Hop nasıl yedin?
mermi geç gitti yani.
Götlek. Bu adamı.
Onlar oynarsa onlar bayağı bir alandan yer.
Hop ben diyelim alandan bayağı bir.
Canlı, senin bisikletin yok mu oğlum?
Doğru, bir dakika, bisikletim nerede lan benim? Dur biraz şunları korkutayım.
Murat ön olan var. Soldan aklı soldan.
Adamlar soldan koşmaya başladılar bile olsan yarıyı tamamladı adamlar.
Keşke havanı şimdi kullansaydım. Tek başıma mı kaldım ben şimdi? Puh. Nerede o adam? Oğlum, adama doğru gidiyorum ha.
Adamlar solunda kanka. Bu rampayı ölmeden çıkarsan aşağı aşağı doğru salar gidersin herhalde yani.
Ya bunlar kaf... Salamayacağım, o yine vurur bu adam beni.
Oo.
Bisikletle vurur aynen. Ya adamın önünden geçti yani.
Aha vuramadılar. Amına koyayım. Vay bunlar. Bence saygı.
<laughs>
Adamın mermisi bitti herhalde ki vuramadı kanka.
Aynen aynen.
Allah tuttuğunu aldı.
Oraya girme ölürsün ha.
Ölmem.
Pekala.
Tam ezeceği zaman zıplasam.
Bisiklet, bisikletten çatıda adamlar var bak solda sağdan git ha. Çatıda gördün adamları sağdan git.
Gördün.
<laughs> Git git yürü yürü.
<laughs> Susturucu olsa sıkardım da susturucum yok.
Arabayla
Lan yürü manyak şu an insan ortadasın. Aşağıda da adam var yukarıda da adam var.
Hepsi senin. Hop solda da adam var. Çok iyi. <laughs> Artık biz artık biz bisiklete gerek kalmadı ki artık.
Al bisikleti katla. Katla çantayı.
yaralarına bandaj sarıyorsun.
Wow. Gel lan buraya.
Tarama tara. Aa bunda da vektör.
Ya.
<laughs> <laughs> O da karşıya çıktı.
Oha amına.
Buraya da at bir tane.
Oraya fazla gitme. Aha bomba. Kafanı
Emircan.
Günler göreceğiz.
Emircan. Seni de bulacağım oğlum Emircan.